on beş bin elli beş sayısı sizce ne ifade ediyor?
on beş bin elli beş.
Herhangi bir para rakamı olabilir bence.
Camidir.
on beş bin elli beş.
E, ilçe sayısı olabilir bir şehrin.
Bence doğalgaz metreküp bilmem şey falandır.
on beş bin elli beş neyi ifade ediyor olabilir?
on beş bin elli beş.
Billboardlarda görüyorum ama ben de merak ediyorum ne olduğunu.
Gündemde virüs olduğu için onunla alakalı bir şey.
Genelde altmış beş yaş üstü olabilir.
Maskeye takmayanların sayısı da olabilir.
on beş elli beş. Ya yüz elli beş polis falan değil değil mi yüz elli beş?
Taksi.
Bursa ile alakalı bir durum olabilir mi?
Kadın sayısı olabilir herhalde.
Test sayısı da olabilir.
Gözlük.
Değil.
E ne ya kardeşim?
Ne olabilir ya?
Çok değişik bir soru oldu şu an. Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
on beş bin elli beş. Hiçbir fikrim yok.
Yani çok uçuk bir rakam. Bir şey diyemeyeceğim. Bilemiyorum.
on beş bin elli beş Kurtuluş Savaşı'nda bu vatan için canını feda eden şehitlerimizin sayısı.
Allah rahmet eylesin.
Ciddi misiniz?
Kurtuluş Savaşı'ndaki şehitlerimizin sayısı.
Bilmiyorum.
Allah rahmet eylesin.
Yani sadece gözlerimde ol, bir şey diyemiyorum yani.
Şey diyemiyorum şimdi. Ne, ne hissedebiliriz ki?
Onların sayesinde burada dik durakta.
Onların da geleceği olacaktı. Onlar da anne baba olacaklardı. Onların da çocukları olacaktı. Onların da ki anne babaları vardı. Bir de onların yaşadığı acılar.
Allah onlardan razı olsun.
Onlar iyi ki varlardı. Onlar şehit oldu diye rahat yaşıyoruz.